Arkadaşlar bugün kızıma A101'den hayvan kule aldık. Tam tamına 8 parça. Neler varmış hemen bakıyoruz. Hadi kızım ben açıyorum. Şöyle şuradan yırtalım. Aa! Anam! Hayvan kulemiz tam tamına 8 parça. Tut. Hadi üstünü diz bakayım onları sen de. Bir, iki parça da düşmüş. Bu böyle. Sonra böyle. Sonra bu. Bu, evet. Bu. Şu, şu, bu. Bunu koyalım. En üstte de sarı. Harika! Harika! Şimdi ben bunları bozuyorum. Sen de yavaş yavaş diziyorsun. Bu. Hayır bu. Bunu bırakalım. Turuncuyu al. Turuncuyu al. Sarıda gözü. Turuncuyu al. Üstüne koy. Pembeyi al. Üstüne koy. Niye oturmadı bu? Heh.
Düz zeminde mi yapsanız acaba?
Turkuazı al. Üstüne koy. Kırmızı. Üstüne koy. Yeşil. Üstüne koy. Ama bunlar birazcık kötüymüş bana sorarsan. Niye diye bir sor. Tam oturmuyorlar böyle üstüne.
Bir de bunun üstüne yapın bakalım düz bir zeminde.
Koy. Şöyle. Şöyle. Hayvanlar böyle tam öne gelecek. İşte bunu koy. En üstte. Şöyle. Alkışlıyoruz.
Şu.
Bu. Bunu ver. Bunu koy bunun üstüne. Hadi koy. Öyle değil. Böyle. Al. Bunu bırak buraya, yere bırak. Bunları üstüne koy. Bunu al eline. Bunun üstüne koy. Koy üstüne. Koy. Koyamadı. Al. Tut böyle. Ha. Al.
Olmadı ki hemen.
Zamanla öğrenecek.
Kesinlikle. Daha yeni başlıyoruz biz buna. Bitti. Bak şunlar şöyle sana doğru baksın. Görüyor musun? Neler var burada?
Bu yok.
En altta fil varmış.
Aa.
Aa. Neye şaşırdın kızım bu kadar?
Ay.
Hav.
Ay.
Ay. Ay düştü. Ay. Şöyle. Böyle. Ha. En üstte. Aferin kızıma. Hadi kendine alkış yap. Kendine alkış yap. Aferin kızıma. Neye şaşırdın bu kadar? Ben anlamıyorum ki. Hadi bay bay yap şimdi kameraya. Kameraya bay bay yap. Bir dahakine görüşmek üzere yap.
Öpücük at, kokulu öpücük.
Bir de böyle yap. Muah! Aferin kızıma benim. Kapattın mı? Kapat artık. Tamam kapat.
Kapanmıyor.
Vallahi hadi.